Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere yine yepyeni bir token projesinden bahsedeceğim. Bu videomda sizlere tanıtacağım proje Kounotori Token arkadaşlar. Kounotori Token'ını sizlere anlatacağım. Projenin özelliklerinden bahsedeceğim ve Kounotori Token'ını nasıl satın alabilirsiniz? Bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle arkadaşlar web sitesine bir bakalım. Proje ile alakalı detaylı bilgilere bir bakalım. Daha sonrasında da nasıl satın alabilirsiniz bunu anlatacağım. Öncelikle Kounotori projesiyle alakalı tüm detaylı linkler açıklama kısmında mevcut arkadaşlar. Şimdi web sitesine baktığımızda burada CoinGecko, DEXTools, CoinMarketCap ve Binance'de listelenmiş durumda. Binance'de alım satım olarak listelenmiş, bu listelenmedi. Sadece grafiklerini görebiliyorsunuz Binance üzerinde. Bu da yine güzel bir şey aslında. Bakın CoinGecko, DEXTools, CoinMarketCap ve Binance'e baktığımızda burada Kounotori KTO token'ı fiyatını bu şekilde görebiliyorsunuz. Burada total supply'ını görüyorsunuz. Bol sıfırlı bir token arkadaşlar. Kontrat adresini görüntüleyebiliyoruz burada. Kontrat adresini de burada bakın Etherscan üzerinden de doğrulayabiliyoruz. Kontrat adresini Etherscan üzerinden baktığımız zaman yaklaşık 1 kat trilyon adet burada toplam supply'ını görebiliyoruz. Çok fazla var arkadaşlar. Holders'ı 1437 kişinin elinde tuttuğunu görebiliyoruz. Şu anda bol sıfırlı bir token. Şu anki fiyatına da baktığımızda bol sıfırı var arkadaşlar şu anda. Hani burada baktığımızda yüzde yükselişlerine baktığımızda 2 ayda %500'lük bir %500'lük bir yükseliş olmuş. 5 katı yükselmiş şu ana kadar. Bu şekilde grafiklerini görebiliyoruz. Yine DEXTools üzerinden de bakın görüntüleyebiliyoruz. CoinMarketCap'te de listeli ve aynı zamanda Binance'te de fiyatını görüntüleyebiliyoruz sadece. Zaten burada da söylüyor, Binance'te listeli değil. Ancak fiyatlarını görüntüleyebiliyoruz Binance üzerinden. Yine bu da bir artı olarak görebiliriz. Bunları geçelim arkadaşlar. Şimdi burada aşağı indiğimizde projenin özelliklerinden bahsediyor. Türkçe'ye çevireyim. Burada beyaz leylek arkadaşlar projenin amacı. Yani burada Kounotori dediğinizde beyaz leylek anlamına geliyor. Japon kültüründe leylek refah ve uzun ömür sembolü olarak kabul edilir diyor. Burada indiğimizde yine projeyle alakalı detaylı bilgilerden bahsediyor. İşte jetonumuzu stake edenler için yüksek getiri oranları sağlayacağız diyor. Burada Ethereum ağındaki staking istikrarı ve getiriler için yeni bir standart belirlemeyi amaçlıyor diyor. Burada kayan vergi ölçeği, ETH pazarlama cüzdanı ve inanılmaz yansımalar diyor. Burada tokenimiz piyasaya koşullarına bağlı olarak sahiplerine veya hazine yansımaları ayarlama gücüne sahiptir.
Pazarlama için ödeme yapmamız gerekmeyecek, daha fazla fiyat düşüşü yok. Ayrıca projemize fayda sağlamak için jetonları geri alma gücümüz de var diyor. Burada da en az %3 olmak üzere sahiplerine %8'e kadar yansımalar diyor. Yani bunu cüzdanınızda tuttuğunuzda, MetaMask'ınızda tuttuğunuzda %3 ila %8'e kadar da elinizde beklettiğiniz için ödül kazanacaksınız. Holder yaptığınız için kazanacaksınız. Burada token ile alakalı detaylardan bahsediyor. %50'si likidite, %40'ı yakılmış, %9.5'te takım için ayrılmış arkadaşlar. Light paper'ına baktığımızda da buradan bakabiliriz bakın. Şu şekilde bir light paper hazırlamışlar. Yine burada da projenin işte tüm detaylı bilgileri burada yazıyor. Tokenomics'ini görüntüleyebiliyoruz. Burada kaç adet olduğunu vesaire. Bütün detayları, bütün kısımları buradan görüntüleyebiliyorsunuz. Bakın yol haritaları, roadmap'leri vesaire. Bu sayfayı da yine inceleyebilirsiniz. Aşağı indiğimiz zaman burada da yine gösteriyorlar roadmap'lerini. Burada bakın şu ana kadar ilerlemişler. 3. 4. ve 5. kısımda daha fazla sahiplerin olacağını bekliyorlar arkadaşlar. Yani daha çok holders olmasını bekliyorlar. Burada birçok bakın dedik stake özellikleri vesaire açılacakmış. Buna da yine bakabilirsiniz. Community kısmına geldiğimizde Discord'larına, Twitter, Telegram'larına, Twitter, Facebook, Instagram ve Reddit hesaplarına gidip takip edebilirsiniz. Özellikle yatırım yapmayı düşünüyorsanız da burada Twitter ve Telegram'larına katılabilirsiniz arkadaşlar. Benim anlattıklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Kendi risk ve analizlerinizi düşünerek yatırım yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Bu şekilde sosyal medya hesaplarına da bakabilirsiniz arkadaşlar. Bakın şu şekilde Telegram hesaplarını görebilirsiniz. Buradan da bakın Twitter hesaplarına gelip takip edebilirsiniz arkadaşlar. 3000 takipçileri var şu anda Twitter'da. Proje hani daha yeni, güzel seviyelere gelebilir. Hani minimum seviyelerde yatırımlar yapabilirsiniz. 10 dolar, 100 dolar gibi. Bakın 10 dolarlık bile aldığınız zaman çok fazla almış oluyorsunuz. Ethereum fee ücretleri biraz yüksek gelebilir arkadaşlar. Hani bunu da göz önünde bulundurun. Ethereum ağında sonuçta bir kripto para. Burada dediğim gibi bu şekilde yine aşağı indiğimizde CertiK sözleşme denetimlerini buradan görebiliyoruz arkadaşlar. Onun haricinde KYC onayı yapmış takım. Solid Proof üzerinden bunu görüntüleyebiliyorsunuz. Bakın tıkladığınız zaman burada kimlik onaylarının doğrulandığını vesaire söylüyor. Onun haricinde işte burada Telgraph'ta düzenli olarak amalar yapılıyor vesaire. Bütün detaylardan yine bahsediyor. Burada takımı görebiliyoruz. Takımdaki kişilere bakın bu şekilde görüntüleyebilirsiniz. En alta indiğimiz zaman da Buy KTO diyor arkadaşlar. KTO token'ını nasıl satın alabilirsiniz? Bunu anlatıyor. Şimdi öncelikle burada bakın sözleşme adresleri, kontrat adreslerini görüntüleyebiliyorsunuz. Öncelikle MetaMask hesabınıza veya Trust Wallet'ınıza giriş yapabilirsiniz. Ben şimdi MetaMask üzerinden göstereceğim.
Evet arkadaşlar, MetaMask hesabımıza geldiğimizde burada main Ethereum ağına bağlı olmamız gerekiyor. Çünkü Ethereum ağında oluşturulmuş bir kripto para KTO token'ı. Main Ethereum ağına geldiğimizde MetaMask'ımızda burada öncelikle kontrat adresini bakın kopyalayın. Buradaki kontrat adresini kopyaladıktan sonra MetaMask'a import token diyerek öncelikle özel jeton kısmından bunu yapıştırarak bakın ekleyebilirsiniz KTO token'ını. Bu şekilde öncelikle MetaMask'ımızda görünür bir şekilde bunu eklemiş olduk KTO şeklinde. Daha sonrasında arkadaşlar buradaki sözleşmeyi burada geldiğinizde Uniswap'a yapıştırabilirsiniz veya web sitesi içerisinden giriyorsanız burada birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü aşama şeklinde nasıl satın alabileceğinizi aşamalar şeklinde gösteriyor. Burada direkt içe aktar diyorsunuz bakın. Benim burada cüzdanım direkt bağlandı. Sizde bağlı değilse buradan cüzdanınızı bağlayacaksınız. Ethereum ağındayız bakın. Burada Ethereum ile KTO token'ını alabiliyoruz. Bunu alabilmek için herhangi bir borsadan MetaMask'ınıza Ethereum göndermeniz gerekiyor. Yani Ethereum fee ücretleri yüksek olduğu için bunu göz önünde bulundurarak yatırımlarınızı yapın. Buraya Ethereum göndereceksiniz. Buradaki Ethereum'la burada swap işlemi yapmanız gerekiyor. Hani birçok burada fee ücreti kesilecek. Bunları göz önünde bulundurarak yatırım yaparsınız arkadaşlar. Sonrasında Ethereum gönderdikten sonra buraya ne kadar almak istediğinizi, örnek veriyorum 0.1 Ethereum'luk alacaksınız. Yani yaklaşık 310 dolarmış mesela. 310 dolara da bu kadar adet KTO token geliyor. Bu şekilde gaz fee ücreti de bakın burada gözüküyor zaten ne kadar fee ücreti keseceğini. Yaklaşık 20 dolarlık bir fee ücreti kesiyor mesela buradaki işlemde. Bu fee ücretlerini de dediğim gibi göz önünde bulundurarak işlemlerinizi yapın. Daha sonrasında yeterli Ethereum bakiyeniz varsa buradan swap diyorsunuz ve MetaMask'tan onaylama işlemlerini yapıyorsunuz. Daha sonrasında satın alma işlemi gerçekleşiyor. Burada artık KTO tokenlarınızı görüntüleyebileceksiniz. Bu şekilde yatırım yapabilirsiniz arkadaşlar. Web sitesi üzerinden ya da kendiniz Uniswap'a direkt giriş de yapabilirsiniz. Buradan kontrat adresini yapıştırabilirsiniz. Bakın yapıştırdığınız zaman bu şekilde çıkıyor. Buradan alım satım işlemlerinizi, swap işlemlerinizi MetaMask üzerinden gerçekleştirebilirsiniz. Bu şekilde sizlere projeyi anlatmış oldum arkadaşlar. Projenin dediğim gibi bütün özelliklerini zaten görebiliyorsunuz. Hani bol sıfırlı bir proje. Şu anda herhangi bir normal borsada da listeli değil. Sadece Uniswap üzerinde olduğu için aslında güzel. Hani başka borsalarda listelendiği zaman güzel seviyelere gelebilir. Bu şekilde belirtmiş olayım. Bu şekilde sizlere anlattım arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar.
Built an empire of sound as the bridges were falling down. In the midst of endless time, we have built along this line. Built our empire.